yumak. Yarı finali az kaldı. Çalışmalıyım. Çok çalışmalıyım. Ay. Abla! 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 Birlikte kule yapalım mı? Şimdi olmaz mutlu. Yarı finali az kaldı. Çalışmam lazım. Peki öyle olsun. Suzu, yarı finale çok az kaldı biliyorsun. Peki neşe? Suzu, ne olur bana alınma. Yarı finalden sonra en güzel pikniği yapacağız söz. <laughs> Hop! <Ha! gülüyor> <laughs>

Kızım yavaş. Çok heyecanlıyım baba. Bugün okulda yarı final için antrenmanım var. Bu maçı mutlaka almalıyım. Çok iyi gidiyorsun kızım. Seninle gurur duyuyorum. Abla yarı finalim bitince birlikte kule yapabileceğiz değil mi? Hmm. Tabii yaparız Mutlu. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun kızım. Tutuyordum. Bir süre bu madalyonu kullanmayacağım. Mini ile Mani'nin de haberi var. Yarı final bitene kadar şapalat defterini kapattım. <laughs> İyi yapmışsın kızım. Abla beni de bekle. Okula beraber gidelim. Tamam mutlu kapıdayım. Yumak sen benimle okula gelemezsin. Burada kal olur mu? <laughs> ne oluyor yumak? Neden bu kadar huysuzlandın? Hıh! <laughs> <laughs>